Merhaba arkadaşlar, çalışma sorular kitabımıza ikinci test ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, aşağıda harflerin temsil ettiği canlılardan oluşmuş besin zinciri verilmiştir. Bu besin zincirine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hatırlayacağımız üzere en başta üretici bir canlı olacak ve ok işaretini gösterdiği canlı bir önceki canlıyla beslenen bir canlı olacak. Burada birinci tüketici yani otçul, burada ikinci tüketici yani etçil, burada da hepçil ya da etçil olabilir arkadaşlar. Çok önemli değil. Atık ve zehirli madde miktarı en fazla olan M canlısındadır demiş. Yanlış arkadaşlar. En sondaki canlıda olur. Çünkü bir iki bir iki bir iki üste doğru gidiyordu. Hatırlarsak şurada besin piramidimizde en üstteki canlımız burada T olur. Burada da en fazla birikim T'de olmak zorunda. O yüzden bu yanlış. Z canlısının sayısı artarsa, yani şuradaki canlımızın sayısı artarsa M canlısının sayısı azalır. Bakalım burada Z canlısı artarsa Y azalacak. Y azaldığı için M artacak. Çünkü Y M ile besleniyordu. M'yi yiyen bir canlı olmadığı için M artar arkadaşlar. Burada azalır demiş. Bu da yanlış. Z canlısı hem Y canlısı hem de M canlısı ile beslenir demiş. Burada onunla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Çünkü bakın Z sadece Y yiyor. O yüzden yanlış diyoruz. C yanlış demiştik. D'ye bakıyoruz. Y canlısının sayısı Z canlının sayısından fazladır. Doğru. Besin piramidinde hatırlarsak yukarı doğru çıktıkça birey sayısı azalıyordu arkadaşlar. Burada da bakın Y canlısı burada, Z canlısı burada. Önce Y olduğu için, yani alt basamakta Y olduğu için Z'den sayısı fazladır. Doğru. Cevabımız D şıkkı. iki. Su ekosistemine ait bir besin zinciri aşağıda gösterilmiştir. Besin zincirinde bulunan balık sayısının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafikteki bu değişimin yaşanmasında olaylarından hangileri etkili olabilir? Dikkat edersek balık sayısı azalıyor arkadaşlar. Balık sayısının azalmasını sağlayan etkenlere bakacağız. bir. Su yosunu sayısının artması. Su yosunu arttığı zaman arkadaşlar balık su yosunuyla beslendiği için bol besin sayesinde balık sayısı artacak. O yüzden bu olmaz. Penguen sayısının artması, evet bu olabilir. Çünkü penguen balıkla beslendiği için penguen sayısı artınca balık sayısı otomatik azalacak. O yüzden bu doğru diyoruz. üç. Kutup ayısı sayısının azalması. Kutup ayısı azalırsa penguenlerin sayısı artacak. Çünkü kutup ayıları penguenle besleniyor. Burada penguen sayısının artması zaten balık sayısını da azaltacağı için bu da grafiğimize uygun oluyor. Cevabımız iki ve üç, C şıkkı diyoruz. üç. Aşağıda bir besin zinciri örneği verilmiştir. Bir öğretmen öğrencilerine verilen besin zinciri ile ilgili aşağıdaki soruları soruyor.
Bir öğrenci verilen cevaplarda canlı sayısının arttığı durumların numaralarını tahtaya yazıyor. Buna göre tahtaya yazılan numaralar aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, bir öğrenci verilen cevaplarda canlı sayısının arttığı durumları. Tavşan sayısı artarsa havuç sayısı nasıl değişir? Tavşan havuçla beslendiği için burada arkadaşlar havuç sayısı azalır. Aslan sayısı artarsa tavşan sayısı nasıl değişir? Aslan artarsa tilki azalır arkadaşlar. Tilki azaldığı için tavşan ne olacak? Artacak. Çünkü tilki tavşanla besleniyor. Tilki sayısı artarsa havuç sayısı nasıl değişir? Tilki artarsa arkadaşlar tavşan azalacak. Tavşan azaldığı için havuç artacak. O yüzden buraya da artar diyoruz. Havuç sayısı artarsa tilki sayısı nasıl değişir? Havuç artarsa tavşan da artacak arkadaşlar. Tavşan arttığı için tilki de artacak. Yani buraya da artar diyoruz. Bize artar olanları sorduğu için bakın iki, üç ve dört diyoruz. D şıkkı. dört. Farklı ekosistemlerde bulunan iki besin zinciri aşağıda verilmiştir. Bu besin zincirlerinde bulunan canlılar üzerinde yapılan araştırma sonucunda birinci besin zincirinde bulunan kartalın vücudunda biriken atık madde miktarı ikinci besin zincirinde bulunan kartalın vücudundaki atık madde miktarından fazla olduğu tespit edilmiştir. Verilen besin zincirlerine göre bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edersek birinci zincirdeki zehirli madde miktarı ikincisinden fazlaymış. Bunun temel nedeni arkadaşlar buradaki besin zincirinin daha uzun olması, yani daha fazla canlıların olması. Bakın burada iki sıra varken kartala gelene kadar burada üç sıra var. Bu da şu demek oluyor. Zehirli madde miktarı burada çekirgede birikiyor. Çekirge ile daha fazla kuşta, kuşla daha fazla buradaki kurt ya da tilkiye geçiyor. Oradan en sonunda da kartala geçiyor. Buradaki canlı sayısı az olduğu için birincisinde daha fazla miktar oluyor. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Bakalım şimdi seçeneklere. Birinci besin zincirinin bulunduğu ekosisteme kimyasal maddelerin daha çok karışması. Bununla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. O yüzden bunu eledik. Kartaldan önceki canlı türü sayısının birinci besin zincirinde ikinci besin zincirinden çok olması. Evet, zaten az önce açıkladım arkadaşlar. Burada daha fazla canlı olduğu için birinci zincirde daha fazla madde daha fazla madde birikiyor. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz. Öğretmen aşağıda bazı canlıların özelliklerini vererek bu canlıları ekoloji piramidine yerleştirmelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin verilen canlılar ile oluşturduğu aşağıdaki ekoloji piramitlerinden hangisi doğrudur? Bakalım. R canlısı piramidin bütün basamaklarında bulunur. Ee, bu arkadaşlar ayrıştırıcı, yani şu kenarda olacak. Bakıyoruz burada neye verilmiş? Yanlış. Yine neye verilmiş? Yanlış. B ve D'de gördüğünüz gibi R kenarda doğru.
H canlısı besin kaynağı olarak sadece üreticileri tüketiyorsa bu otçul bir canlıdır arkadaşlar. O yüzden H canlısı ikinci sırada olacak. Cevabımız D çıkıyor. Yine de diğerlerini kontrol edeyim sizin için. A canlısı birey sayısı en fazla olan ve temel enerji kaynağı olarak güneş ışığını kullanan canlıdır. Yani üreticidir diyor arkadaşlar. Burada olması gerekiyor. Bakın yine doğru. B de yine yanlış. N canlısının vücudunda biriken zehir miktarı O canlısının vücudunda biriken zehir miktarından fazladır. Yani N canlısı O'dan üstte olacak arkadaşlar. Bakın yine burada doğru verilmiş. Burada yine yanlış verilmiş. Cevabımız D şıkkı. altı. Görselde bir besin ağı yer almaktadır. Bu besin ağı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Tüm canlıların asıl enerji kaynağı güneştir. Evet, doğrudan ya da dolaylı olarak doğadaki bütün enerjinin ana kaynağı güneştir arkadaşlar. Doğru. Fare birden fazla besin zincirinde bulunmaktadır. Evet, bu da doğru. Bakın buğday, çekirge, fare diyebiliriz. Ya da buğday, çekirge, fare, yılan, buğday, çekirge, fare, şahin. Yani burada kollara ayrılıyor. Doğru arkadaşlar. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı yılandır. Yanlış arkadaşlar. En sonda burada şahin var. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı şahindir. Çünkü bakın buradan bu şekilde birike birike geliyor. En sonda şahin. Cevabımız bir ile iki A şıkkı. yedi. Bir öğretmen, çocuklar ben ortaokuldayken bölgemizde buğday tarlalarının veriminin düştüğü gözlemlenmişti. Uzmanlarca yapılan araştırma sonucu buğday başakları olgunlaşmadan buğday tanelerine zarar veren bir böcek türünün sayısında anormal bir artış olduğu tespit edildi. Bunun sonucu o böceği öldürecek şekilde zirai ilaçlama yapıldı. Fakat verim yine de artmadı. Tekrar yapılan çalışmalarla anlaşıldı ki o zararlı böcekle beslenen faydalı böceklerin de sayıları zaman içinde azalmış. Son çare olarak o zararlı böceklerle beslenen keklik o bölgeye bırakılarak çözüm üretildi. Böylece eski verime ulaşıldı dedi. Öğretmenin anlatımından aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Bitkilere bazı böceklerin zararlı, bazılarının ise faydalı olduğu. Evet, burada zaten geçiyor arkadaşlar. Bakın faydalı böcekler de varmış. Zararlı böcekler olduğu da zaten metinde anlatılıyor. Bu doğru. Bir canlının besin zincirinden çıkarılmasının olumsuz sonuçlara neden olduğu demiş. Evet, burada arkadaşlar dikkat edersek böceği öldürürken arada diğerlerine de zarar veriyoruz. Bu da doğru. C'ye bakıyoruz. Zararlı böceklerin öldürülmesinin her zaman olumlu bir sonuç verdi demiş. Yanlış arkadaşlar. Bakın bunun sonucu o böceği öldürecek şekilde zirai ilaçlama yapılmış. Yine de verim artmamış arkadaşlar. Yani olumlu bir şey olmamış. O yüzden cevabımız C diyoruz. sekiz. Bir ekosistemdeki besin ağı şekil birde gösterilmiştir.
Bu besin ağından oluşturulan bir besin zincirindeki canlıların vücudundaki biyolojik birikimlerinin sıralaması dört büyüktür, üç büyüktür, iki, o da büyüktür bir şeklindedir. Buna göre bir, iki, üç ve dört numaralı canlılar ile besin ağındaki canlıların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı en sondaki olacak. Buraya bakıyoruz şimdi, besin ağını hemen bakalım. Yeşil bitki, yılan, çekirge, tilki demiş. Yani dört, üç, iki, bir şeklinde. Burada arkadaşlar tilki çekirge yemez. Buradaki çekirge de yılanı yemez. Yılan da yeşil bitki yemez. O yüzden bu yanlış. Burada dört arkadaşlar en tepedeki canlı olacak. Ona dikkat ediyoruz. Bakıyoruz, atmaca yılanı yer olabilir. Yılan fareyi yer, doğru. Yalnız fare tavşan yemez arkadaşlar. Bu da yanlış. Atmaca yılanı yer, doğru. Yılan çekirgeyi yer, doğru. Çekirge de yeşil bitkiyi yer, doğru. Bu sıralama arkadaşlar buradakine uygun oldu. Cevabımız C şıkkı. dokuz. Öğretmen besin zincirini konusunu işledikten sonra kısa bir tekrar için aşağıda verilen şekilleri öğrencilerine göstermiş ve bu şekillerle ilgili sorular sormuştur. Öğretmenin soruları ve öğrenci cevapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hangi soruya verilen cevap yanlıştır? Bakalım. bir. Hangi şekil besin zincirini temsil etmektedir? Şekil bir demiş. Şekil bire bakıyoruz arkadaşlar. Burada güneş ışığı verilmiş, otlar verilmiş. Otları tavşan yemiş, tavşanı yılan yemiş, yılan da kartal yemiş. Güzel bir besin zinciri olmuş. Yani bu doğru olmuş. ikiye bakıyoruz. Hangi şekil besin ağını temsil etmektedir? İkinci şekil, burada bakın bir sürü besin zincirinden oluşmuş bir besin ağımız var. Bu da doğru. üç demiş. Şekil ikideki sincapın sayısındaki azalma fındık sayısını nasıl etkiler? Azaltır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar, sincapımız nerede? Burada. Sincapın azalması fındık sayısını arttırır arkadaşlar. Çünkü fındıkla beslenen sincap ortadan kalktığı zaman fındığın sayısı artacak. Burada azalır demiş. O yüzden üç diyoruz. Cevabımız C şıkkı. on. Beslenme yönünden aralarında ilişki bulunan canlıları ile bilgiler verilmiştir. Burada çürükçül besleniyormuş yuvarlak, kare etle besleniyormuş, üçgen kendi besini üretiyormuş, üreticilerle beslenen de yıldızımız varmış. Buna göre bu canlılardan oluşan besin zinciri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada kendi besinini ürettiğine göre arkadaşlar en başta üçgenimiz olacak. Üçgenden sonra bakın üreticilerle beslendiği için yıldızımız olacak. Yani otçul canlı arkadaşlar. Etle beslendiğine göre bu da yıldızı yiyecek arkadaşlar. Yani sonrasında kare olacak. Çürükçül dediğine göre hepsinde olacak arkadaşlar. Yani bakıyoruz burada üçgenle başlayan zaten bu bir tek D var arkadaşlar. Cevap D diyoruz. Bakın üçgen, yıldız, bu üçüyle beslenen de ayrıştırıcılarımız var. Cevabımız D şıkkı. on bir. Aşağıdaki görselde bir besin zinciri verilmiştir. Görseller incelendiğinde çıkarımlarından hangileri doğrudur?
Gümüşi martı biyolojik birikimin en fazla olduğu canlıdır. Evet, çünkü en tepededir arkadaşlar. En tepedeki canlımızda biyolojik birikim en fazladır. Doğru. Vücut büyüklüğü arttıkça biyolojik birikim artar. Evet, yukarı doğru gittiği zaman zaten vücut büyüklüğü artıyordu. Bunun yüzünden de biyolojik birikim artıyor arkadaşlar. Bu da doğru. Alabalıktaki biyolojik birikim gümüş balığından daha azdır demiş. Alabalık burada arkadaşlar, gümüş balığı burada. Yanlış, çünkü yukarı doğru gidildikçe biyolojik birikim artar. Bu da azdır dediği için yanlış diyoruz. Cevabımız bir ile iki, C şıkkı. on iki. Aşağıda K, L, M ve N harfleriyle gösterilen canlıların oluşturduğu bir ekoloji piramidi ve ekoloji piramidindeki bu canlıların aktardıkları enerji miktarlarını gösteren bir grafik verilmiştir. Buna göre grafikteki bir, iki, üç ve dört numaralı canlılar ile enerji piramidindeki K, L, M, N canlıların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Aktarılan enerji arkadaşlar yukarı doğru gidildikçe azalır. O yüzden en fazla enerji aşağıda olacak. Yani K bir olacak, L iki olacak, M üç, N de dört şeklinde olacak arkadaşlar. K, L, M, N bakın burada A şıkkında var zaten. K bir, L iki, M üç, N de dört diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A. on üç. Aşağıda verilen şekilde canlılar arasındaki ilişki oklar yardımıyla belirtilmiş ve canlılar numaralanmış olarak gösterilmiştir. Canlılar arasındaki bu ilişki beslenme şekillerine göre oluşturulmuştur. Buna göre bir, iki ve üç numaralı canlıların özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada bir başak verilmiş, yani buğday verilmiş, yani üretici bir canlı. Üretici canlıyla beslenen buradaki bir numaralı birincil tüketici yani otçul olacak arkadaşlar. İkincisinde ise ikincil tüketici yani etçil canlılar olacak. Bakın basamağın her alanında olan buradaki üç numaralı da ayrıştırıcılar olacak arkadaşlar. Onu da hatırlayalım. Bakın B şıkkında otçul canlı grubunda yer alır. Doğru. iki etçil canlı demiş. Bakın doğru. üç de ayrıştırıcılar canlı kalıntıların toprağa geçmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız B diyoruz. on dört. Derin göllerde yaşayan canlılar arasındaki besin ağı aşağıdaki gibidir. Buna göre besin ağındaki canlıların vücudunda gerçekleşen biyolojik birikimler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada en tepedeki canlı, yani hepsinin yiyen en sondaki canlı da birikim en fazladır. Yani burada levrek, levrek büyüktür sazan olacak. Sazan büyüktür su piresi olabilir. Su piresi de büyüktür hayvansal plankton. Bu da büyüktür bitkisel plankton şeklinde olacak. Yani en tepede levrek olacak arkadaşlar. Bakın burada levrek büyüktür sazan, sazan su piresi, su piresi hayvansal plankton. O da demiş bitkisel plankton olabilir. Yani cevabımız B şıkkı.
on beş. Besin zincirinde canlılar beslendikleri canlılardaki var olan enerjinin yalnızca bir bölümünü alabilirler. Verilen sütun grafiğinde bir ekoloji piramidindeki canlı türleri ve aktardıkları enerji miktarları görülmektedir. Bu grafikte yer alan canlıların ekoloji piramidinde gösterimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada en fazla bakın enerji aktarımı T'de olduğu için T en altta olacak arkadaşlar. Daha sonra sırasıyla yazıyoruz. Burada P, P'nin üstünde S, onun üstünde de R olacak. Yani seçeneklere baktığımızda T, P, S, R, B şıkkı oluyor arkadaşlar. Cevap B diyoruz. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.